Güneş tutulması, ayın dünyanın ve güneşin arasından geçmesi sonucunda oluşur. Bu olay gerçekleştiğinde ay, güneşin önüne geçerek güneş ışınlarını engeller ve dünyaya gölge düşürür. Böylece güneş tutulması gözlemlenebilir hale gelir. Güneş tutulması sırasında ay, güneşin çapının yaklaşık olarak üçte biri kadar bir boyuta sahip olarak gözlemlenebilir. Bu yüzden ayın küçük boyutu nedeniyle güneş tutulması sırasında ayın güneşin önünden tamamen geçmesi gerekir ki, bu durum tam bir güneş tutulması olarak adlandırılır. Ancak bazen ay, güneşin sadece bir kısmını örter ve kısmi güneş tutulması adı verilen olay gerçekleşir. Güneş tutulması her zaman gerçekleşmez. Çünkü ayın yörüngesi eğik bir şekildedir ve her ay fazı sırasında güneş, ayın güneşin önünden geçmesi için uygun bir konuma sahip değildir. Ancak ayın güneş tutulması nadir bir olaydır ve her yıl sadece birkaç kez gerçekleşir. Ancak güneş tutulmaları dünya genelinde insanlar için büyük bir ilgi çekicilik oluşturur ve birçok insan için muhteşem bir doğa olayıdır. Güneş tutulması sırasında dünyanın üzerinde bulunan bölgelerdeki insanlar ayın gü. Ayrıca tutulmalar tarihi boyunca insanlar tarafından da incelenmiş ve takvimler oluşturulmasında kullanılmıştır.